Kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la birlikte harf challenge yapacağız. Şimdi Umut'la girişimini yapacağım. Söyle Umut. Arkadaşlar, Umut Y harfi dedi. Şimdi Y ile bir şey bulalım. Y harfi, Y harfi arkadaşlar. Bakıyorum şu anda. Y. Y, Y. Umut arıyorum Umut. Ben arıyorum şu anda Y ile. Umut bilmiyorum. Umut bulamadım ben. Söyle. E. E vardır ya. E olması lazım ya. Umut, şu anda bakıyorum öylesine. Umut başka bir harf söyle. Şu anda arıyorum. Benim çok karakterim var. Uzun sürer. S. S de vardır ya. Umut söylüyorum ama vardır vardır. Ha, buldum. K. K. Umut kesin K'yı seçecek. Ben de. Ne oynayalım? Geçen dereceli oynayalım mı dedin? Olmaz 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 olmaz. Ne oynayalım o zaman? Aç bir şeyler de Umut. Yıldız toplamalı bir şey olsun. Ya etkinliklerden oynayalım ya da dereceli kasalım bence. O zaman etkinlik. Umut, bence Block Dash Remastered olabilir. Dur Umut, onu oynamayalım ya. Her şey mümkün olsun. Davet ettim. G'ye aldıysa. Evet Umut, mecbur yumurta vardı o şeyle başlayan. Ben de yumurtayı seçtim yani. Bu bana yeni çıktı işte destansı. Stumble Rapper ha, Stumble Rapper. Aynen. Stumble King miydi? Stumble King o bende yok ama.
Umut, sen kesin Kyle'sın değil mi? Bu başka karakterin olmadığını biliyorum zaten. Yani vardır ya Ç'yle başlayan. Çoktur deme Umut. Sende de çok bir şey yok tabletin hesabında. Çok bir şey yok ya. Umut, yumurta birinci gidiyor Umut. Umut yumurtaya nazar değdi Umut. Yumurtaya nazar değdi Umut. Çünkü oyun sana izin vermiyor. Umut, yumurta birinci Umut. Umut, yumurta birinci. Kyle'ı görüyorum şu anda. Kyle, evet Kyle. Hadi geçersin Kyle. Kyle, Kyle, düşme Kyle. Ha. Yumurta geçti bile Umut. <clears throat> O zaman niye geçtin Umut, madem gıcıklık yapacaktın? Evet, kaybetti. Robot kaybetti Umut. Umut, ne oldu be? Elenmedin sen. Geçtin. Umut, yan yanayız biz, farkında mısın? Hadi bakalım. Bakalım bakalım ne çıkacak, bakalım ne çıkacak. Umut, bu şapkayı özelliği hiçbir işe yaramıyor. Nedense ben çok iyiyim, çok iyiyim. Bunda çok iyiyim ben. Çok iyisin kanka. Umut, ben niye gittim kanka ya? 3 2 blok tahmin ettin kanka. Helal. Umut, adamlar yüzünden küstüm aslında. Şu şapkayı atayım da ben. Lan şapka. Umut yürü Umut. Helal. Umut, Umut, oraya kadar gidip aşağı düşmezsin. Umut, şapka attım kanka, gel. Kanka göbek kayması yap. Ha, geç. Umut, bak bak ben nasıl geçiyorum Umut. Beni bir izle Umut. Umut, beni izle. Umut, beni izle kanka bak. Nasıl geçiyorum. Gördün mü? Geçmiş sayılıyorum. Şu anda geçtim, ben seni izliyordum hatta az önce. Şimdi şu kafasında pompa olan adamı izliyordum. Şimdi Kem'i izliyorum.
Umut var ya Umut, bunlar geçene kadar biri geçti, daha kemik geçti. Umut ben geçtim ama Umut ben geçtim. Ben bunu kaç yıldır yapıyorum yani. Bak yanındayım. Bak düşmedim, gördün mü? Horon. Hapsi koyduk tavaya, başladı oynamaya. Easy. Umut çok oynadım ben. Umut az oynamadık be ben. Az oynamadık be seni. Az oynamadık be seni Lavaland Legendary. Umut arka biliyorrak arkadan geliyorum. Çok yüksekten olunca itiyorlar. O yüzden aşağılardan geliyorum böyle tam ölecekken geliyor. Anladın mı? Umut senin yüzünden. Beni ittiğin için oldu. Beni ittiğin için oldu. Asıl sen beni ittiğin için oldu. Asıl ikimizin de ittiği için oldu. Hapsi koyduk ya. Başladı oynamaya. Umut. Umut yeni yeni harf alalım. Umut çıkalım da parça. Yeni harf. Okey. Ne? Umut dalga geçiyorum. Ne olduğunu biliyoruz herhalde. Ben bir yerde neyi görmüştüm ama şimdi bulamıyorum. Bu ne? Bu neyi bulamadım? Ha buldum. Umut T. Evet T. Umut bende neyle o kadar kötü bir şey var ki. O zaman R. O zaman A. A. Ne? E. E. Yok mu? S. S.
Ben seçtim Umut. Ha, burada parti kurmadım. Bir şey alıyorum ben şu anda. Ödüllerimi alıyorum. Görevlerimi alıyorum şu anda. Görevlerimi. Şurada ciddi bir iş yapıyoruz kardeşim. Oh Umut, Umut. Hazır olun. Hazır olun Umut. Yeni emoji geliyor Umut. Çok kötü değil mi? Umut valla. Umut bir dakika Umut. Yeni emojimi hemen alıp geliyorum Umut. Yeni emoji, yeni yeni emoji emoji. Kick. Aç bakalım. Yeah. Seviye atla. Umut, ben şu anda şeyimi güçlendiriyorum. Siz biraz bekleyeceksiniz. Ben de bayağı olduğu için. Umut, ben 5. seviye olmak üzereyim şu anda. Oh be, kick. 5. seviye oldu. Yeni emojim var da. Ha, tamam bitti. Umut, 6. seviyede kaldım. Bir dakika Umut, dereceden değiştirmem lazım bu dereceden benim emojimi. Kar topunun yerine şu kullan. Bunu da kar topunun yerine koyuyorum. Umut bekle, daha geliyorum. Heh. Sen davet etsene Umut. Umut, şey kur, her şey mümkün. Uf be, yeni emoji geldi. Yeni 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 yeni. Oh be. Böyle ayakkabıyla kaymak bir emoji. Umut, sen hani bir videonda bakıyordun ya böyle kayıyordu. Ama onu alamamıştın. Onu aldım işte şimdi. Sor. Mert Ali. Tamam. Söylersin. Tamam. O sırada Kerem diyordur. Ne ne ne. Umut. Ha, Umut oyunum kastı, oyunum kasıyor. Umut beni ta en aşağı attı kanka ya. Herkeste head up var, head up. Umut, ben ikinci kattayım Umut. Adam oh kazandım.
Lan Umut, bir şey diyeceğim Umut. Umut sen az önce, ha doğru, şey. Umut, şey soracağım, azıcık şey sen dilim karıştı. Kasalım mı azıcık dereceli bundan sonra? Azıcık. Yeni emojim var ya, o yüzden Umut. Merak ediyorum nasıl kullanırım diye. Tamam, okey. Ben şu anda şapkaları fırlatıyorum Umut. Çok tatlılar şap. Umut, kral adam. Hadi kral, yaparsın sen kral. Kral adam. Kral sen yaparsın. Hayır, kral elendi. Büyük kral çok yaşasın. Tamam. Umut, Umut, ben şu anda yaşıyorum, kazandım. Umut, öldüm de iki adam benden önce düştüğü için ben kazandım yani. Umut, düşüyordum. İki kişi benden önce. Oo, fena. Fena. Aynen Umut, fena biliyorum. Karakterimi de hiç sevmedim zaten. Bende yok sanki Umut. Bende yok da satın aldım ya. Umut, para delisi değiliz. Oyuna para mı yatırıyoruz da satın alayım? Umut, niye yaparsın? Yani o kadar da aynen o kadar da şey değiliz. Anladım. Ben de sen anladın. Aynen aynen. Evet. İzleyenler anladı. <laughs> Umut, oyunu kasıyor. O neydi? Hayır, elenmedim. Orada efsanevi bir hareket yaptım. Efsanevi Block Dash'te efsanevi hareket. Umut, Umut, ben 2 dakika bu turdan sonra belki kapatabilirim, haberin olsun. Umut, bu turdan sonra kapatacağım dedim. Elendim. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda dereceli kasacağız. Umut bay.